Değerli arkadaşlarım, yolda nasıl davranmamız gerekir? Kışın yollar farklıdır, yazın farklıdır. İyi bir sürüş pozisyonunda olalım, rahat olalım. Demin anlattık zaten nasıl oturmamız gerektiğini. Hız limitlerine uyalım. Yani bakınız, araştırmalar şunu gösteriyor. Mesela şehirler arası karayollarındaki hız limiti 90 kilometre. 90 kilometre olmasının bir nedeni var. Niye 80 değil? Niye 100 değil? Bunun bir nedeni var arkadaşlar. Bakınız, 90 kilometre hız demek sizin aracınızın sizin kontrolünüzde olması demektir. Sizin aracınızın en az miktarda yakıt tüketiyor olması demektir. Onun için arkadaşlar 90 kilometre hız son derece önemli. Hız limitlerine uyacağız. Araçlarımızın özelliklerine göre her bir aracın cinsi farklı. Hangi yolda kaç kilometre hızla gideceği de bellidir değerli arkadaşlarım. Hemen otobüs için bunu söyleyeyim. Yerleşim yeri içinde 50, yerleşim yeri dışında yani şehirler arası karayollarında 80, otoyollarda azami 100 kilometre hızla gidebilir. Peki kamyon arkadaşlar yerleşim yeri içinde 50, yerleşim yeri dışında 80, otoyolda azami 90 kilometre hızla gidebilir. <clears throat> Elbette ki opsiyon oranı var. %10 opsiyon oranı var arkadaşlar. Ama %10 opsiyonu da geçmemelidir. Biliyorsunuz arkadaşlar %10'a kadar opsiyon, %10 ila %30 arasında hız sınırı aşıldığı takdirde 10 ceza puanı ve para cezası. %30'u aştığı takdirde bir yıl içerisinde 5 kez bir sürücü %30'u aşarsa arkadaşlar sürücü belgesi bir yıl süreyle geri alınır. Bunu da unutmayalım. Aynı zamanda o sürücüden psikoteknik değerlendirme raporu istenir. Arkadaşlarım, hız sınırı %30'u aştığı zaman ceza puanı da 15 ceza puanıdır. Ceza puanları sürekli değişebilir ama şu anda verilen en yüksek ceza puanı 20'dir. Mesela arkadaşlar demin söyledim, öndeki aracı yakından takip etmek, kavşakta kurallara uygun davranmamak, trafik işaretlerine uymamak, ışıklarımızı uygun durumda bulundurmamak 20 ceza puanı.
Takip mesafesini biraz açayım size değerli arkadaşlarım. Çünkü sürücülerin en çok yaptığı hata yeterince takip mesafesinden takip etmemeleri öndeki araçları. Arkadaşlar, bir sürücünün 2 saniyede aldığı yola takip mesafesi diyoruz. 2 saniyeyi anlamak için sürücünün saatine bakmasına gerek yok. Ya nasıl yapacak? Bunun yöntemi var. Şöyle söylüyoruz. Sürücü 88, 89 diye saymalı. Önündeki araç ile 2 saniyelik mesafe var mı yok mu acaba? Bunu anlamak için. Arkadaşlar, önündeki araç tam bir üst geçidin altında iken ya da bir ağacın hizasındayken elektrik telefon direğinin hizasında olabilir. Karayolu kenar taşının hizasında olabilir. Bir yamalı asfalt kısmının üzerinde olabilir. Tam o noktadayken arkadaki sürücü sayar. 88, 89. 2 saniye geçti. Bu 2 saniyede bu sürücü de eğer o karayolu kenar taşının hizasına ulaştıysa demek ki arada bıraktığı mesafe 2 saniyelik mesafedir arkadaşlar. O zaman doğru mesafedir. Ama 88 dedi, o karayolu kenar taşının hizasına ulaştıysa o zaman takip mesafesi çok az. Mutlaka takip mesafesini arttırması lazım arkadaşlar. Bir sürücünün seyrettiği kilometre hızının en az yarısı kadar metre mesafeye takip mesafesi diyoruz. Değerli arkadaşlarım, kışın hava yağmurlu, kar, buz vesaire, yollar kötü. Bu durumda 88-89 değil, 2 saniye değil, 4 saniyeye çıkaralım. Emniyetimiz için. 86, 87, 88, 89'a kadar çıkıyor. Yani 3-4 saniyelik kadar bir mesafe bırakalım önümüzdeki araç ile. Niye? Güvenli sürüş için arkadaşlar. Her şey güvenli sürüş için. Değerli sürücüler, güvenli sürüş için yayalara çok dikkat etmeliyiz. Yani sevgi ve saygıyı sürüşün temeline yerleştirmemiz lazım. Aracımızı kullanırken içimizden sevgi ve saygıyı eksik etmeyelim. Hem kendimiz rahat oluruz, huzurlu oluruz, olaylara olumlu yaklaşırız. Hem de arkadaşlar kimseye zarar vermemiş olacağız.
Geçiş haklarına saygı duyalım. Ne demek bu arkadaşlar? Nedir geçiş hakkı? Sürücülerin ve yayaların başka sürücü ve yayalara göre yolu kullanmadaki öncelik sırasıdır. Öncelik sırası. Şimdi arkadaşlar insanlarda bir özellik var, bencillik var. Eğer sıra olmazsa, kural olmazsa kimin de önce çıkacağı belirli olmaz. Dolayısıyla kaza kaçınılmaz. Onun için sıra, öncelik sırası şarttır. Arkadaşlar kontrollü kavşaklarda nasıl bir kural uyguluyoruz? Önce polise, sonra ışıklara, sonra levhalara, sonra yol çizgilerine uygun davranacağız. Polis, ışık, levha, yol çizgisi yoksa değerli arkadaşlarım, bir kavşak düşününüz. O kavşakta bir tramvay hattı var. Bütün sürücüler bu durumda önce tramvaya yol verirler. Sonra tramvay hattındaki öteki araca yol verirler. Sonra kendileri geçerler. Yine arkadaşlar polis, ışık, levha yok, yol çizgisi yok. Bu defa ne var? Bir mülk var. Mülkten karayoluna çıkıyoruz. Mülkten karayoluna çıkarken karayolundan geçen öteki sürücülere yol vermek zorundayız. Mesela bir benzinlikten karayoluna çıkıyoruz arkadaşlar. Benzinlikten karayoluna çıkarken karayolundan geçen araçlara ne yapmak zorundayız? Yol vermek zorundayız değerli arkadaşlarım. Arkadaşlarım yine önemli bir kural güvenli sürüş için bir dönemecin içerisine girmişse bir araç dönel kavşak, dönel kavşağın içerisine girmişse ona öncelikle yol vereceğiz. Peki şimdi bir kavşak düşünün ki bütün kollar aynı değerde. Böyle bir durumda arkadaşlar bir kavşakta bütün kollar aynı değerde ise, bütün yollar trafik bakımından aynı önemde ise, polis yok, ışık yok, levha yok, tramvay hattı yok, dönel kavşak yok, mülk yok. Bu durumda motorsuz taşıtlar motorlu taşıtlara yol verirler. Motorlu taşıtlardan iş makinası ve lastik tekerlekli traktör öteki motorlara yol verir. Eğer motorsuz yok, lastik tekerlekli traktör ve iş makinesi yok ise bu durumda arkadaşlar geriye kalan öteki motorlular en sağdan yaklaşan en önce geçer. Yani her sürücü sağından yaklaşana yol vermeli. Arkadaşlar kuralları bilirsek güvenli sürüş gerçekleştirmiş olacağız. Değerli arkadaşlarım, Kavşaklar gerçekten de çok önemli çünkü kaza önemli ölçüde kavşaklarda meydana gelmektedir. Geçiş hakkı kurallarına uymamak biliyorsunuz demin de söyledim 20 ceza puanı gerektiriyor. Bununla birlikte para cezası da verilmektedir arkadaşlar. Onun için kavşak kurallarına mutlaka uymamız gerekiyor. Yağışlı havalarda aracımızı uygun koşullarda tutmalıyız. Mutlaka arkadaşlar zincir, takoz, çekme halatı her durumda yanımızda bulunduralım arkadaşlarım. Hareket halindeki diğer sürücülere, hatta özellikle önümüzdeki 3-4 sürücüye dikkat edelim. Profesyonellik budur. Değerli arkadaşlarım, siz profesyonel sürücülersiniz. Günde biliyorsunuz ki en fazla 9 saat toplam araç kullanma hakkınız var. 9 saat araç kullanan bir insan elbette ki arkadaşlar güvenli sürüşün tekniklerini bilmeli, kendisine ve toplumuna en üst düzeyde katkı sağlamak zorundadır. Arkadaşlar, karlı havalarda uygun güvenli sürüş tekniklerini kullanalım. Hemen şunu söylemek istiyorum. Bazı sürücüler karlı havalarda lastiklerin yolu daha iyi tutması için lastiklerin havasını indirmektedirler. Bu yanlış. Değerli arkadaşlarım, bu yanlış bir davranıştır. Doğrusu nedir? Doğrusu şudur. Lastiklerin şişkin olması durumunda, havasının normal düzeyde olması halinde lastiklerin karı daha iyi tutacağını unutmayalım. Havası indirilmiş lastikler, içerisindeki hava bir süre sonra ısınacak, kauçuklar zarar görecek, arkasından da lastikler patlayacaktır. Sakın böyle bir duruma girmeyin arkadaşlar. Lastiklerin havasını indirerek lastiklerin yola daha iyi tutunacaklarını düşünmeyiniz. Bu yanlıştır. Normal basınçta hatta çok az miktarda fazla olsa bile arkadaşlar daha iyi kara tutunabilir. Şişik lastikler, dar lastikler kara daha iyi tutunacaktır. Güvenli sürüş bu şekilde gerçekleşecektir değerli arkadaşlarım. Arkadaşlar lütfen kavşaklara yaklaşırken, dönemeçlere yaklaşırken, tepe üstlerine yaklaşırken, okul geçitlerine yaklaşırken, alt geçitlere yaklaşırken, üst geçitlere yaklaşırken, dönemeçlere yaklaşırken, menfezlere yaklaşırken, bütün tehlikeli yol kesimlerine yaklaşırken hızımızı azaltalım.
Arkadaşlar, bir yolun tehlikeli olduğunu nasıl anlayacaksınız? Yolun kenarında üçgen biçiminde levha varsa tehlike var. Yolun kenarında üçgen biçiminde bir levha görüyorsanız orada tehlike var demektir. Üçgen biçiminde levha görüyorsanız hızınızı azaltacaksınız, şerit değiştirmeyeceksiniz, sollama yapmayacaksınız arkadaşlarım. Son derece önemli. Değerli arkadaşlarım, kazalar en çok hangi saatlerde meydana geliyor? Geceleyin 3 ile 5 arasında, gündüz 1 ile 3 arasında. Çünkü geceleyin gerçekten de yorgunluğun en üst düzeyde olabileceği, uykusuzluğun en üst düzeyde olabileceği zaman dilimi budur. Gündüz 1 ile 3 arasında arkadaşlar, özellikle sıcak havalarda, yazın sıcak havaların kazalara neden olduğunu unutmayalım. Sıcak hava sürücünün dikkatini dağıtır, sürücünün gerginleşmesine neden olur, bunalmasına neden olur. Bu durumlarda sık sık mola vermeli ve rahatlamalıdır arkadaşlar. Onun için hava koşulları son derece önemli. Hava koşullarının, çevre koşullarının, iklim koşullarının trafik kazalarına neden olduğunu, güvenli sürüşümüzü olumsuz yönde etkilediğini unutmayalım arkadaşlar. Değerli arkadaşlarım, sis ışıklarımızı yerinde ve zamanında kullanmalıyız. Öteki ışıklarımızı yerinde ve zamanında kullanmalıyız. Niçin? Güvenli sürüş için. Tünellere yaklaşırken öncesinden uzun ışıklarımızı açacağız. Geceleyin şehirler arası karayollarında seyrederken uzun ışıklarımızı açacağız. Tabii karşı yönden bir araç geliyorsa kısa farlarımıza çevireceğiz. Sis ışıklarımızı ne zaman kullanmalıyız? Varsa aracımızda yerinde ve zamanda kullanacağız. Sisli, karlı, şiddetli yağmur sebebiyle görüş mesafesi daralmış ise bu durumda sis ışıklarımızı kullanmalıyız. Değerli sürücüler, geceleyin seyrederken sadece park ışıklarımızı açarak seyretmeyelim. Değerli arkadaşlarım, bakın burası da çok önemli. Karşı yönden bir araç geldi. Şehir içindesiniz, yerleşim yeri içindesiniz. Kısa farlarımızı açmamız lazım. Bir sürücüden yol isterken, bir sürücüyü sollamak istediğimiz zaman uzun ışıklarımızı açıp, uzun ışıklarımızı önümüzdeki sürücünün gözlerine çakıp ondan yol istememiz yanlıştır. Yol nasıl istenir? Selektör yapacağız. Uzun ve kısa farlarımızı ard arda açıp kapatacağız ve arkadaşlar ondan yolu isteyeceğiz. Güvenli bir şekilde sollamak istiyorsak, uygun ise koşullar sollamamızı yapacağız.
Eğer aracımız bir arıza yapmışsa dörtlü flaşörlerimizi açalım. Eğer duraklama yapmışsak ya da bir manevra yapıyorsak arkadaşlar park ışıklarımızı açalım. Duraklama sırasında özellikle bazen yük yükleme boşaltma sırasında duraklama diyoruz buna. Yük yüklemek, boşaltmak duraklamaktır. Bu durumda kendimizi öteki sürücülere belli etmek için park ışıklarımızı açalım arkadaşlarım. Tabii hemen söyleyeyim, bu sırada duraklama sırasında özellikle otobüs, kamyon ve çekicilerin eğimli yollarda duraklaması gerekiyorsa eğim yukarı olması durumunda arkadaşlar arka tekerleklerin arkasına takoz konulur. Eğim aşağı ise arka tekerleklerin önüne, arka tekerleklerin önüne takoz konulur. Güvenli bir sürüş için arkadaşlarım. Unutmayalım, düz yollar kazaların en çok meydana geldiği yol kesimleridir. Düz yollar. Bakın arkadaşlar. Niye? Çünkü yeterince oradan uyarıcı alamıyorlar. Reaksiyonlar azalıyor. Dolayısıyla arkadaşlar küçücük bir hata orada affetmiyor ve kazaya neden oluyor. Düz yollar kazaların en çok meydana geldiği yollar olduğunu unutmayalım. Lütfen hız yapmayalım. Geceleyin 3 ile 5, gündüz 1 ile 3 en çok kazaların meydana geldiği zaman dilimi olduğunu unutmayalım. O zaman gerekiyorsa şoför değişikliğine mutlaka öncesinden gidilmeli ve tedbir alınmalıdır değerli arkadaşlarım. Arkadaşlar, aracımızın kontrolden çıkmaması için aşırı hız yapmayacağız. Her zaman bizim elimizde, kontrolümüzde olmalı. Ani fren yapmayalım, sert fren yapmayalım arkadaşlar. Özellikle eğim aşağı inişlerde vites boşta asla inmiyoruz. Arkadaşlar araç kontrolümüzden çıkar. Çıkarken hangi vites ile çıkmışsak inerken de aynı vitesle ineceğiz. Arkadaşlarım, virajın içindeyken, dönemecin içindeyken kesinlikle fren yapmayacağız. Aracımızın savrulabileceğini unutmayalım. Mola öncesinde, mola sırasında ve mola sonrasında yapmamız gerekenleri lütfen yapalım değerli arkadaşlarım.
Buraya kadar söylediklerimizi kısaca özetlersek arkadaşlar, toparlarsak diyorum ki hızımızı arkadaşlar viraja göre ayarlayalım. Yolun gerçek şartlarına göre ayarlayalım. Olacakları önceden tahmin edelim ve tedbir alalım. Takip mesafesine uyalım. Arkadaşlar direksiyonumuzu düzgün tutalım. Zorunlu olmadıkça vites değiştirmesinin dışında kesinlikle arkadaşlar direksiyonu iki elle tutmamız gerekiyor. Dönüşlerde arkadaşlar, dönemeçlerde aracın savrulabileceğini asla unutmayalım. Çünkü merkez kaç kuvveti aracın dönüşünü etkilemektedir. Değerli arkadaşlarım, o halde güvenli sürüş teknikleri dersiyle şunu anladık. Biz ve aracımız güvenli halde olmalı, tekniklerden yararlanmalı ve kazasız bir sürücülük gerçekleştirmeliyiz. Bu ders ile vurgulamak istediklerimiz bunlar. Bedensel ve ruhsal olarak bizim rahat olmamız, aracımızın güvenli sürüşe uygun olması. Peki arkadaşlarım, hepinize başarılar diliyorum.